Merhaba. Bugün Pop Mart açıyoruz.
Ay, çok heyecanlıyım sen.
Ay evet, ben de çok heyecanlıyım ama maalesef Labubu yoktu. Biz de Skull Panda işte diğer Pop Mart ürünlerini aldık. Ay çok heyecanlıyım. Hadi gelin birlikte açalım. İlk ben bunları çok istiyordum. O yüzden ilk bunu açacağım.
O ne? Bir gösterir misin kutuyu?
Bak Skull Panda bir tane serisi var. İkinci serisini de aldık. O da sonra gelecek.
Evet.
Tamam, hadi gelin açalım. Şuradan şöyle bant açmak biraz zor olabilir. Ha, şuradan açayım, doğru. Oh, çok güzel.
Aç aşkım.
Oh, çok güzel oluyor. Oh. Allah, çok heyecanlıyım. Hissedebiliyorum ama hangisi olduğunu bilmiyorum. Ay bakmam.
Ay çok heyecanlıyım Yezra. Hangisi? Ay vallahi kalbim tak tak atıyor.
Kız yavaş. Allah yeşil çıktı vallahi, çok hissediyordum.
Aa!
Ay çok güzel. Vallahi yeşil çıktı, istediğim çıktı. Çok istiyordum. Ne yapayım?
Çok tatlı.
Şuna bakın.
Bakabilir miyim?
Çok güzel.
<gasps> Çok güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Evet hadi diğerleri.
Ay gözü oynuyor.
Hadi diğerlerini. Bakayım gözüm oynuyor.
Bakın bunu istediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Çok daha güzel.
Oh my god.
Ay çok güzel. Ay dur öyle bakma.
Evet hadi diğerlerini aç bakalım.
Ay. Şimdi diğer setimi açsam mı yoksa aynı setten mi? Bence aynı setten devam edelim.
Bilmiyorum, sen devam et.
Nerede? Ha. Çok heyecanlıyım. Ha, şurada. Ay Allah'ım inşallah secret çıkar ya. Nerede ya? Bulmaya çalış.
İnşallah.
Hı, şurada. O çok güzel bu ya. Çok sevdim. Bunu patlatabiliyor muyum? Yok, olmuyor.
Aç aç aç.
Geliyor. Aha sarı çıktı.
Skull Panda
Dünyanın en mutlu kızıyım ya. Bunun güzelliğine bak.
İnanamıyorum Yezra. Gerçekten onu bulduğuna. Bakabilir miyim?
Bekle şunu. Şu kurdelesi birazcık. Ha.
Ay inanmıyorum. Aynı bir peri kızı. Aynı senin gibi.
Ay evet ya, çok güzel o. Benim gibi sarı saçları var.
Muhteşem.
Ay çok uymadım mı? Bir baksanıza bir.
Muhteşem oldu. Muhteşem. Evet.
Şimdi şunu koyalım. Aa, nerede diğeri? Ha, şurada.
<gasps> Aynı seriden yine.
Evet. Şunu açmaya çalışayım. Ha, oh yaptım sonunda. Huya. Çok güzeller. Puci, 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 puci. Nereden açılmaya bu? Bismillah diyoruz. Bu ne?
<gasps> Ay Yezra!
Allah'ım çok güzel.
Tam bir karlar prensesi Skull Pandası çıktı.
Ne? Evet çok güzel.
Tam sana uygun Ice Skater.
Oh.
Gösterir misin?
Allah'ım bunun güzelliği peki ne olacak?
Ay gerçekten bu nedir ya? Bu ne güzelliktir ya. Hipnoz edici bir güzellikti.
Evet ya ben. Şimdi Powerpuff Girl'e geçelim.
<gasps> Cry Babies.
Cry Baby. Ya bunun secret'ı özel kraliçe. Bunu ben çok isterim. Bir de tavşanlar çok tatlı. Nerede? Bunu böyle açıyoruz.
Aç bakalım.
Ha, buradan mı? Ha, şöyle açıyoruz. Here. Oh.
Çok heyecanlıyım.
Allah çok mutluyum.
Acaba hangisi çıktı?
Oo, çok iyi açtım.
Aferin sana.
Oo, böyle mi çıkıyor?
Aa, çok tatlı.
Neyse. Bence paketlemesi çok güzel.
Torbası da güzelmiş.
Aha vallahi Allah en istediğim çıktı. Allah'ım inşallah tavşandır. Tavşan değil ama. Tavşan olmasa da bunun güzelliği.
Göster. Ay bu ne güzellik Yezra, sarı mavi.
Evet.
En sevdiğimiz renkler.
Blossom.
Sarı mavi olan neydi? Hangi takımsın sen?
Fenerbahçe.
Muhteşem.
Seni de şuraya koyalım. Tatlı şimdi bir tane daha var. Ya Allah'ım inşallah bu ya da bu çıkar.
Hadi aç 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 aç.
Düşünsenize secret çıkıyormuş. Çok mutlu olurum.
Çok merak ediyorum.
Şöyle hızlıca. Oo çok iyi ya. Ya şunu şöyle açalım.
Kalpli yalnız bu.
Ne? Aa evet kalpli.
Kalpli.
Bu <laughs> dur bir saniye. Dur tavşan.
<gasps>
Allah çok mutluyum. Aşırı güzel.
Bakayım, ay tatlılığa bak.
Çok güzel. Elim titriyor. Çok güzel.
Çok tatlı.
Allah. Bu Buttercup.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok tatlıymış.
Şimdi şuraya koyalım.
Evet.
Yine bir tane daha Skull Panda.
Başka ne aldın? Evet, bu da başka bir Skull Panda serisi.
Ay Allah.
Bu ne, Winter serisi mi?
Evet, Winter. Ay ben şu geyikliği aşırı istiyorum. Bir de şu
Hadi bakalım. Göster.
Secret'ı neydi bunun? Ha, kraliçeydim. He. Oh. Allah'ım bismillah. <laughs> Çok mutluyum. Dur bu. Dur bu secret mı? Yok değil.
<gasps> Benim en istediğim çıkmış. İnanamıyorum. Bunu ben istiyordum, kırmızıyı.
Çok güzel.
Ya şu güzelliğe bakar mısın?
Allah.
Bir gösterir misin?
Ayaklarına bakın. Ayakları çok tatlı.
Ay gözlerine bak Yezra. Senin gibi maviş.
Ay evet çok güzel.
Maviş bir sevda.
Ay çok güzel.
Evet.
Ayağım vücudu çok tatlı.
Diğerine.
Nerede?
En son hepsini çekeceğim zaten.
Evet. Of çok güzel ya bu açım. Ha, şuradan şöyle açayım. Biraz zor çıkabilir bu. Ha.
Şöyle açalım. Aha vallahi mavi çıktı.
Yalan.
Aha.
Bunu kim en çok istiyordu?
Ben çok mutluyum.
Evet. Çok tatlı.
Çok tatlı. Ay.
Yezra, şunun güzelliğine bak.
Ay çok güzel.
Şiir gibi.
Evet vallahi şey.
Gerçekten bu Skull Pandalar bu ayrı bir boyut.
Evet ya harika.
O nedir? Wow, üçüncü Skull Panda mı?
Hayır hayır.
Aynı seriden üçüncü. Evet.
Evet evet.
Devam.
Allah bismillah elim titriyor. Secret secret secret.
Hadi canım. Aa, ikizi çıktı.
Neyse çok tatlılar.
İkiz.
Gelin bakalım.
Aa, yerim sizi ikizler.
Uy, çok tatlışlar. Neyse.
Belki birini bana verirsin.
Bakalım. Ah.
O ne? Onu gösterir misin? O yeni bir şey.
Adını bilmiyorum. El yazısıyla yazılmış çünkü.
Bakayım.
Şöyle. Ay bunun secret'ı var ya, iki tane var. Birisi kral, birisi de üç tane yan yana ben.
Aç bakalım.
Ay çok minik. <laughs> Bebiş.
Ama onu çok merak ediyordun sen.
Evet ya çok merak ediyorum. Çünkü bunun saçları renkli yani böyle. Hani şey bir katman olur ya böyle şeffaf cam gibi. Ben o yüzden çok istiyordum bunları. <laughs> Aa bu ne?
Aç bakayım.
Neyse daha sonra bakarız. Bismillah diyoruz. Bakmayacağım çünkü ben bunu uzun zamandır istiyordum. Ah. İstediğim çıktı. Ah vallahi istediğim çıktı.
Gerçekten bakabilir miyim? Ay bu ne tatlılık. Bakabilir miyim be? Bir tam ay muhteşem.
İstediğim çıktı. Köpişko. İstediğim çıktığına o kadar mutluyum ki.
Sen bunların hep videolarını izliyordun değil mi?
Ay evet ya çok istiyordum.
Bu nedir?
Bu şey böyle Dimu World. Dimu World. Dimu World.
Demon World. Aç bakalım bunu da. Bunu da çok izliyordun sen.
Şöyle.
Evet. Bakalım hangisi çıkacak sana.
Evet bunu da. Ay.
Bunda sadece 4 tane herhalde varmış.
Galiba evet.
Diamond World. Diamond World.
Dimu. Ha galiba. O çok büyük.
<gasps> Bakalım bu neymiş?
Niye bu kadar büyükse? Allah bismillah çok mutluyum.
İnanılmaz. Bu senin videolarda hep gördüğüm bebek.
Evet bakın bakın yüzü var. Üzerinde bulut var. Çok güzel.
Evet, çok güzel. Dokusu nasıl?
Çok güzel. Gel elle.
Evet, hadi bakalım. Bunların hepsi çantaya asılıyor zaten.
Evet.
Hepsi anahtarlık formunda.
Başka var mı? Ha yok. Bay bay.
Bitti mi? Hepsi bu kadar mı?
En son bir de Cry Babies Twins'leri.
Evet.
Aç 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 hemen aç.
Evet. <laughs> Dur, nasıl açılıyordu? Dur şöyle. Allah.
Evet, bunlar gerçekten çok inanılmaz tatlılar. Bakabilir miyim? Ay minnoşluk.
Çok tatlılar.
Bütün Pop Mart'ları açtın mı?
Evet. Çok mutluyum ya. Hepsi birbirinden güzel. <laughs> Dur ben şunları şöyle alayım.
O zaman inşallah bir dahaki çekimde Labubulu yaparız.
Evet, hadi bay bay.
Bye bye.